Merhaba arkadaşlar. Yapılan 11. sınıf denemesinin tarih bölümünü beraber çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Evet, Halil İnalcık, Zikvatoruk Antlaşması ile ilgili Osmanlılar Macaristan Krallığı'ndan kalan yerler için Habsburgların ödediği 30.000 altın vergiden vazgeçmiştir. Bu durum Habsburglar karşısında Osmanlılar için açıkça bir gerilemedir. Osmanlı padişahı rakibi olan Avusturya Kralı Sezar unvanıyla kendisine eşit bir hükümdar olarak tanıması, Kanuni Sultan Süleyman dönemindeki büyük iddialarından vazgeçtiğini göstermiştir. Yeni harp teknolojisini kullanan Avusturya askeri karşısında eski usulüyle savaşan tımarlı sipahilerin yetersizliği ortaya çıkmıştır. Değerlendirmelerine göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Evet, Zikvatoruk Antlaşması'nın 17. yüzyılda imzalanan Avusturya ile imzalanan Zikvatoruk Antlaşması ile Kanuni döneminde Avusturya ile imzalanan İstanbul Antlaşması ile aslında bir karşılaştırma yapmış. Bunlara göre hangisine ulaşılamaz? Osmanlı Devleti'nin ekonomik kayıplar yaşadığı. Evet, neden? Önceden çünkü Habsburglar 30.000 altın vergi veriyorlarmış. Artık bundan vazgeçmişler. Demek ki ekonomik bir kayıp yaşayacak Osmanlı Devleti. B. Osmanlı Devleti'nin Avrupa'yı örnek alarak askeri alanda ıslahatlar yaptı. Şimdi yetersizliğimiz yeni harp teknolojisi kullanan Avusturya karşısında bizim tımarlı sipahilerin yetersizliği ortaya çıktığını söylemiş. Son cümlede bitirmiş. Ancak biz bu yüzyılda evet Avrupa'dan çok kötüyüz, askeri alanda yenilik yapalım vesaire demedik ki zaten paragrafta da bundan bahsetmiyor. B şıkkına kesinlikle ulaşılmaz. Diğerlerine de gene bir bakalım ne demek istemiş. Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında mütekabiliyet ilkesinin esas alındığı. Çok kez söyledik. Mütekabiliyet demek karşılıklık demek. Ne demek yani? Maruz kalınan davranışa aynı şekilde cevap vermek demek. Demek ki Avusturya Kanuni döneminde imzalanan bu anlaşmadan rahatsız olmuş ve ilerleyen dönemde 17. yüzyılda bu durumu ortadan kaldırmış. Ne demek istiyorum? Önceden Osmanlı Padişahı, pardon, Avusturya Arşidükü, Avusturya Kralı Osmanlı Sadrazamına denkti. Artık bununla beraber Avusturya Arşidükü yani kralı Osmanlı'nın padişahına denk Sezar unvanıyla kendisine eşit bir hükümdar olarak tanımış. Yani kafasında kurmuş, kurmuş, kurmuş Avusturya 17. yüzyılda geldiğinde de mütekabiliyet ilkesiyle karşılık vermiş. Ulaşılır. Osmanlı Devleti'nin siyasi açıdan güç kaybettiğine ulaşılır ünvan değişiklikleri. Osmanlı askeri teknolojisinin Avusturya'nın gerisinde olduğuna şu son cümleyle anlaşılır. O yüzden cevabımız Bursa. 2'ye bakalım.
Avrupa'da reform hareketlerini hazırlayan koşullar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Evet, konuştuk. Avrupa'daki coğrafi keşiflerden başladık. Rönesans'tan, reformdan, bunlardan hepsinden bahsettik. Son şıktan başlayarak bakalım. İncil'in ulusal dillere çevrilmesi kesinlikle olur. Reform Almanya'da ortaya çıkmıştı. Dini alandaki düzenlemelerin tümüne biz reform diyorduk. İncil önceden sadece Papa okuyabiliyordu, bir kişi okuyabiliyordu ve kendi kafasına göre, çıkarlarına göre İncil'i yorumluyordu. Dünya düzdür diyordu. Kimse de çıkıp dünya yuvarlaktır diyemiyordu. Hatırlayın, kendi bildiğine göre yorumluyordu. Artık ne oldu? Ulusal dillere çevrildi ve herkes yoruma açık hale geldi. Herkes de bir aydınlanma yaşadı. Olur reform hazırlayan harekette. Katolik Kilisesi'ndeki bozulmaların artması olur. Artık buna tepki gösterecekler. Çok fazla zenginleşti Katolik Kilisesi. Matbaa sayesinde yeni fikirlerin geniş halk kitlelerine ulaşması olur. Kağıdın, matbaanın Avrupa'ya geçmesiyle beraber artık İncil ulusal dillere çevrildi ve basımı da kolaylaştı. Herkes artık okuyup aa evet Katolik Kilisesi yalan söylüyormuş diye bir aydınlanma yaşayacak. Hümanizm sayesinde Hristiyanın temel kaynaklarına inilmesi, evet insancıl demek hümanizm, insan tektir, biriciktir demek. Rönesans'ın etkisi de var yani. Milliyetçilik akımının güçlenmesi. Milliyetçilik akımı Fransız İhtilali ile 1789 Fransız İhtilali'nden sonra ortaya çıkan bir kavram. Reformla bir alakası yok. Milliyetçilik akımı sayesinde sadece her millete bir devlet anlayışı gelecek ilerleyen dönemde. Bütün milletler kendi devletlerini kurmak isteyecek. O yüzden cevabımız Adana. <clears throat> 3'e bakalım. Osmanlı Devleti'nin Girit Adası'nı 1645 ve 1669 yılları arasında 24 yıllık bir kuşatmadan sonra fethetmesi aşağıdaki askeri birliklerin hangisinde güç kaybettiğini gösterir. Evet, Girit Adası'nı 24 yıl boyunca kuşattık, alamadık. Neden alamadık? Çünkü biz kürekli gemilerdeyken bir ada sonuçta bu ada. O yüzden de donanmadaki eksikliğimiz. Biz kürekli gemilerdeyken onlar yelkenli gemiye geçti. Biz yelkenli gemiye geçtiğimizde onlar kalyona geçti. Ne demek kalyon? Savaş gemisi demek. Hem kürekli hem yelkenli. Biz de dedik ki artık yeter. Biz de dedik kalyona karşılık kalyon. Savaş gemisine geçtikten sonra da anca fethedebildik. Bu da bizim donanmada eksikliğimizi gösterir. O yüzden cevabımız Denizli. 4'e bakalım. Rusya Küçük Kaynarca Antlaşması ile İstanbul'da bir Ortodoks kilisesi inşa ederek Ortodoksların koruyuculuğu hakkını elde etmiştir. Bu durum sonuçlarından hangilerine ortam hazırlamıştır?
Evet, yorumunu yaptık. Küçük Kaynarca Anlaşması çok önemli bir anlaşma. Tek tek maddelerini yazdığında tek tek yorumlarını zaten yaptık. Ortodoksların koruyucusu önceden Osmanlı Devleti'nde Fatih Sultan Mehmet'ten Fatih Sultan Mehmet'le beraber Ortodoksların koruyucusu Osmanlı Devleti'ydi. Şimdi Rusya işte Ortodoks Kilisesi inşa ederek Ortodoksların koruyuculuğu hakkını aldığına göre demek ki Osmanlı'nın iç işlerine karışma imkanı buldu. O yüzden cevabımız 3. 3 olacak. Yalnız 3. Evet, 5'te direkt bilgi sorusu sormuş baktığın zaman. Burada bakmamız gereken şuydu aslında: Ütopya. Ütopya adlı eseri, evet, İngiltere'deki toplum düzeni ve adalet sistemini eleştiriyordu. Ütopya gerçekleşmesi mümkün olmayan bir dünya demek. Burada devleti eleştiriyordu. Kitabın içeriğinden bahsetmiş. Ütopya'yı yazan düşünür kimdir demiş. Bahsettiğimiz bu düşünürlerden Thomas More olacaktı. Ütopya'nın yazarı. O yüzden cevabımız Edirne. Direkt bilgi sorusu çıkmış. 6. Büyük Kaçkun adıyla da anılan Celali isyanları Anadolu köylüsünün büyük çapta bir göçe başlamasıdır. Göç eden nüfusun bir kısmı vergi toplayıcıların ulaşamayacağı dağlara çekilmiş, bir kısmı da daha emniyette olan şehirlere göç etmiştir. Buna göre Celali isyanları ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşır? A. Anadolu'da huzur ve asayiş bozulmuştur. Evet. Büyük Kaçkın olarak adlandırılır Celali isyanları sonucunda köylünün çoğunluğu topraklarını bırakıp terk ediyorlardı. Bir kısmı işte dağlara gidip eşkıyalık yapıyorlardı. Bir kısmı şehirlere göç ediyordu. Anadolu'da huzur asayiş bozuldu. Eşkıyalık faaliyetleri başlıyor. Ülke genelinde nüfus azalmıştır. Bu dursun. Tarımsal üretim olumsuz etkilenmiştir. Ceyhan kesinlikle olur. Giden köylü zaten tarım yapan da o gidince de tarımsal üretim bozulur. Tımar sistemi de bozulur. İsyanların çıkmasına ekonomik nedenler etkili olmuştur. Evet, göç eden nüfusun bir kısmı vergi toplayıcıların ulaşamadığı yerlere gitmiştir diyor. Doğru. Büyük şehirlerin nüfusu artmıştır. Evet, şehirlere giderlerse nüfus artar. Ülkenin genelinde nüfus azalmaz. Yani ülke dışına çıkmıyorlar. Osmanlı gidip İngiltere'ye gitmiyor. Yani öyle bir şey olsa ülke genelinde bir nüfus azalması olur. O yüzden cevabımız Bursa. 7'ye bakalım. Osmanlı Devleti'nde 1. Ahmet döneminde Ekber ve Erşet sistemine geçilmiştir. Bu sistem kardeş katlini sona erdirse de bazı yeni sorunlara neden olmuştur. Buna göre Ekber ve Erşet sistemi ile sorunlarından hangilerine neden olmuştur?
Evet, Ekber ve Erşet sisteminden bahsettik. Ekber, Allahu Ekber'den aklımıza gelecek en büyük demek. Erşet en akıllı demek. Yani tahta geçecek kişi şehzadelerden en büyük ve en akıllısı olacak. Evet, bu sistemle taht kavgaların önüne geçildi ama başka sorunlar da yarattı. Bu sorunlar hangileridir diye sormuş. Bir, tecrübesiz şehzadelerin tahta geçmesi kesinlikle. Çünkü Ekber ve Erşet sistemiyle kafes usulüne geçildi. Önceden sancaklara çıkıyorlardı. Devlet deneyimi sağlıyordu şehzadeler. Artık bunu sağlayamayacak. Bu yüzden de tecrübesiz kişiler başa geçecek. Şehzadelerin ülke yönetiminde yetersiz kalmasına, evet, öğrenemeyecek ülke yönetimini kafes usulünde 1 ve 2 var. Padişahların yetkilerinin artmasına, böyle bir şey yok. Yani padişahların hep yetkileri çok var zaten, yani Ekber ve Erşet'le bir ilgisi yok. O yüzden cevabımız Ceyhan olacak. 8'e bakalım. Osmanlı Devleti'nde 1853-56 Kırım Savaşı'nda İngiltere, Fransa, Piemonte gibi devletlerin desteğiyle Rusya'ya karşı başarılı olmuştur. Osmanlı Devleti savaş sonunda toplanan Paris Barış Konferansı'nda Avrupa devletlerinin desteğini almak için aşağıdakilerden hangisini yapmıştır? Aslında burada şunu demek istiyor. Avrupa devletleri bizim iç işlerimiz, yani azınlıkları bahane ederek iç işlerimize karışmasın diye yaptığımız şeyi sormak istiyor aslında. Burada desteğini almak dediği o. Ondan bahsediyor detayda. Bu yüzden de Osmanlı Devleti konferansa katılmadan önce ıslahat fermanı yayınlamıştı. Yani biz azınlıklara verebileceğimiz hakların hepsini verdik. Bu da bizim fermanımızdır. Buna göre uygulansın. Bak sizin de desteğinizi alalım. Azınlıklara işte hak veriyoruz falan demek için, desteğini almak için ıslahat fermanını yayınlayıp gitti. O yüzden de cevabımız Adana olacak.